Evet, merhaba. Ben Gülten Efe. Şimdi bugün sizlere bir video hazırlamaya karar verdim. Bu kadar zor bir süreçten geçiyoruz ve kendi adıma katkı olmaya niyet ettim. Bunun için de sizlere kilolarla ilgili, herkesin son günlerde medyada olsun, arkadaş çevremde olsun sürekli çok kilo alıyorum. Birbirine fotoğraflar atılıyor. İşte bu kadar kilolu çıkacağım, işte bu evde kaldıktan sonra şu şekilde olacağım, bu şekilde olacağım diye. Bu şekilde konuşmanın bilinçaltımıza verdiğimiz zararı ve bundan nasıl kurtuluruz, nasıl daha rahat geçiririz bu süreci, o konularda sizlere ipucu vermeye niyet ettim. Benim ve bütünün niyetine olsun, hepimizin hayrına olsun diyelim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi biz sürekli kilo alıyoruz dediğimiz zaman bilinçaltımız evet kilo almaya devam eder. Söylediğimiz her söz evrende döner dolaşır ve biz o frekansa bağlanırız. Birinci olarak bunu bilmemiz gerekiyor. Bunun için de konuştuğumuz her kelimeye dikkat edeceğiz. O kelimenin bize dönüşünü düşünerek konuşmamız gerekiyor. Şimdi bu videodan sonra sanırım kendiniz birbirinize de diyeceksiniz ki bilinçaltıma bu şekilde kodlama diye konuşacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle size çekim yasasından bahsedeyim. Bir arkadaşınızı düşündüğünüz anda eğer o sizi aradıysa veya yolda karşılaştıysanız zaten çekim yasasını öğrenmişsinizdir. Şimdi biz kendi etrafımızda düşünce dalgaları yayarız. Otururken de yürürken de her an bir düşünce dalgaları yayıyoruz. Bu dalgaların titreşimine rezonans denir. İşte bu gördüğümüz bu boşlukta, yaşadığımız evrendeki boşlukta da dalgalar vardır. O da dalgalarla titreşir. Yani titreşimin de güç sayıları vardır. Bunu Alman bilim adamı Schumann ölçmüş. Schumann rezonansı deniliyor bunlara. Evrendeki, yani biz evrendeki her şey bir enerji zaten. Biz yürüyen enerji kütleleriyiz. Bunu Einstein'da, Tesla'da bilimsel olarak açıklamışlar zaten. Şimdi biz istasyon gibi hem enerji veririz hem enerji alırız.
Bizim enerji dalgalarımızla evrenin enerji dalgaları çarpışır. Bunu niye anlatıyorum şimdi? Bunu kiloya uyumladığımız zaman, birbiriyle örtüştüğü zaman evet diyeceksiniz. Onun için anlayabileceğiniz şekilde kolaylıkla, basitlikle anlatmaya çalışıyorum. Şimdi sabah kalktık, neşeli, mutlu kalktığımız zaman orada kendimiz bakarız mesela aynaya, kendimizi iyi hissederiz, güzel hissederiz, keyifliyizdir, ailemiz için de çok güzel bir kahvaltı yaptık. Burada her şey yolundadır. Bu şekilde bu frekansı akşama kadar koruyabildiğiniz zaman muhteşem bir gün yaşarız. Ama gün içinde ne oldu? İşte işverenimizle tartıştık ya da arkadaşımıza kızdık. Sonrasında akşama kadar bütün olaylar peş peşe gelir ve akşam deriz ki bugün nasıl bir gündü diye düşünürüz. Orada o zaman ne oluyor? Evren bize cevap vermiş oluyor. Sen frekansını düşündün diyor. Bu nasıl oluyor? Sen diyelim ki 50 frekansını 50 rezonansında titreştiysen sana 50 rezonansında bir karşılık gelmiş olur. Yani hangi frekansta düşünürsen o frekansta cevap alıyoruz. Şimdi bu nasıl oluyor? Burada hayatımızda bizim bilinçaltımız var. Bizim hayatımızın asıl patronu, bizim hayatımızın asıl kaptanı olan bir bilinçaltımız var. Bu buzdağının görünmeyen bölümü olarak verilir. Mutlaka görmüşsünüzdür. Yani medyada sürekli öyle bir görsel vardır. İşte bu bizim hayatımızın %90'ını yönetir. Nasıl yönetiyor? İşte bu her şey beyinde bitiyor dediğimiz konu. Her şey bizim düşüncelerimizde bitiyor. Biz odağımızı neye verirsek onu büyütürüz. O zaman nasıl oluyor? Onu nasıl çoğaltıyoruz? Örneğin ben kilo alıyorum, kiloluyum. İşte bunu yersem şişmanlayacağım dediğimiz zaman, çok yiyorum dediğimiz zaman ne oluyor? Bilinçaltı size kilo aldırmak için elinizden geleni yapar. Çünkü niye? O yalan, doğru, gerçek, yanlış diye hiçbir şeyi ayırt etmeden sizin verdiğiniz her komutu alır. Nasıl alıyor? Çünkü onun görevi o. Onun görevi sizin söylediğiniz her şeyi gerçekleştirmek. O patron sensin diyor. Ne söylersen ben yaparım diyor. Onun için oradaki alırım, yaparım, yap, et, alır mıyım dediğiniz zaman al alır. Ma, m ekini almaz. S, S, S eklerini almaz. Onun için oradaki şey ben ideal kilomdayım gibi bir cümle kurmamız gerekiyor. Bunu yersem kilo alırım. Burada hem suçluluk duygusu var hem de alırım, alıyorum, al, alıyorum, al kalır, diğerlerini atar bilinçaltımız.
Peki biz neden bu kadar çok kilo almaktan bahsediyoruz? Şu anda evdeyiz. Evde kal Türkiye dedik ve herkes bu konunun üzerine daha çok yoğunlaştı. Şimdi korktuğumuzda beden kendini kilo aldırır. Güvensiz hissettiğinde beden kendini korumaya almak için kilo alır. Burada ne oluyor? Peki şu anda evde kalmak bize ne hissettiriyor? Çünkü korku var. Ailemizi korumaya çalışıyoruz. Korkmasak zaten evde kalmaya çalışmayız, değil mi? Orada bir korku var. Bu korku güvensizlik yaratıyor. Tabii ki bizim bilinçaltımız bizi korkutur. Niye korkutur? Çünkü bizi korumaya çalışır aynı zamanda. Eğer bizde korku olmasa biz caddede karşıdan karşıya geçerken ne yaparız? Hiç sağımıza solumuza bakmadan geçeriz, değil mi? Oradaki korku duygusudur. Ama bu tabii ki minimum olacak. Maksimum düzeyde olduğu zaman ne oluyor? Bu paniklememize sebep oluyor. Onun için öncelikle fark etmemiz lazım. Evet, biz neden korkuyoruz? Evet, dışarıda bir hastalık var. Çok olumsuz şeyler duyuyoruz, yaşıyoruz, görüyoruz. Evet, korkmamız gerekiyor. Korkmamız için de kendimizi güvende almak için evet şu dönemde evde olmamız gerekiyor. Ama öncelikle bu korkumuzu kabul etmemiz gerekiyor. Kabul etmediğimiz hiçbir şeyi hayatımızda dönüştüremeyiz. Sen kabul etmedin. Olmayan bir şeyi dönüştüremezsin ki kabul etmediğin zaman. Ne yapıyoruz? Kabule geçiyoruz. Öncelikle kabule geçiyoruz. Kabulde oluyoruz. Şimdi evet, arada notlarıma da bakıyorum. Şimdi yemek yeme konusuna gelince mesela ne zaman yiyorum, ne yiyorum? Evet, üç öğünlerde yemek normal. Ne kadar yiyoruz? Hiç yemeden yaşayamayız, değil mi? Şimdi tatlıyı çok fazla canın istiyor mesela. Eğer çok fazla, her zaman yediğinizden daha fazla tatlı canınız istiyorsa orada demek ki hayattan tad alma duygumuzla ilgili bir sıkıntı var. Tad alamıyoruz. Bu ne yapıyor? Zaman içinde mesela pankreasımızı bozar, kan değerlerimizi bozar, şeker hastalığına yol açar. Pankreastan başlar, karaciğerle devam eder ve buna korku da eklendiğinde karaciğer de bozulmaya başlar ve şeker hastalığı olur. Burada ne oluyor? Sistem bozuluyor. Yani hastalık yok, sistem yok. Birbirini tetikler. Şeker hastalığı ne olur sonra? Göze vurur, ondan sonra ayaklara vurur, işte böbreklere vurur. İşte ondan sonra ödem yapar, akciğerler şişer, kalp krizi sonucunda olabiliyor. Demek ki ne oluyor burada? Sistem bozuluyor. Onun için biz ne yapacağız? Duygularımıza dikkat edeceğiz. Duygularımızın farkına varacağız ve onları dönüştürmeye çalışacağız. Onları dönüştürdüğümüz zaman, zaten fark ettiğimiz zaman dönüştürüyoruz. Dönüştürdüğümüz zaman da sorun yarı yarıya çözümlenmiş oluyor. Orada sonrasında güvensizlik duygusu var değil mi? İşim şu anda herkes işini kaybetme korkusu yaşıyor. Ekonomik sıkıntıdan korkuyor. Kirayı nasıl ödeyecek? İşte faturalarımı nasıl ödeyeceğim korkusu başladı. Maslow'un da en alttaki duygusu güven duygusu. Ele aldığı duygu güven duygusudur. İhtiyaçlar piramidinde en önde geliyor. Demek ki neymiş? Biz güvensizlik duygusumuzu kaybettiğimiz zaman da yemeği daha fazla çoğaltabiliyoruz. Bu herkes de bu şekilde olacak diye bir şey yok tabii ki. Tabii ki bu duyguların sebebi de 0-7 yaşta anne karnından 7 yaşına kadar oluşuyor bizde. Örneğin anneniz sizi bırakıp işe gitmesi veya annenizin sizi bırakıp bir hastanede yatmış olması çocukluğunuzda sizdeki güven duygusunu azaltmış olabilir. Örnek olarak veriyorum. Bu böyledir demiyorum. Sonrasında evdesiniz, koşturuyorsunuz. Mesela orada bir şeyi kırdınız, bir şeyi döktünüz veya bir suç, bir hata gibi görülen bir şey. Anneniz size bağırdı, çağırdı, hata yaptın, şunu yaptın diye. Burada da suçluluk duygusunu öğreniyoruz. İşte biz sonraki yıllarda hayatımızda ne kadar okumuş olursak olalım, ne kadar eğitim almış olursak olalım, yaşadığımız bu olaydan sonra belli bir zaman sonra bir şey yaşadığımız zaman, mesela şu andaki durumda sizin çocukluğunuzda yaşadığımız güvensizlik duygusu şu anda su yüzüne çıkabilir. Şu andaki o zamanki suçluluk duygusu şu anda ortaya çıkmış olabilir. Yani bu böyledir kesin olarak size tek tek söylemiyorum. Genel anlamda söylüyorum. Onun için sadece bu duygumuzu fark etmemiz lazım. Şu anda hissettiğimiz ne bileyim stres, öfke, korku, yalnızlık, üzüntü gibi duygular yeme isteğimizi oluşturabiliyor. Yani ne demek oluyor bu? Yalnız kaldığımda yerim, öfkelenirsem yerim. Yani korkuyorsam yerim. Kendimizi güvende hissetmek için. Yani bunun ruhsal sebebini bulursak bu süreçte yeme dürtümüzü en minimize edebiliriz. Yani normal hayatımızda nasıl yiyorsak o şekilde yine devam edebiliriz. Yani mutsuzsak yiyoruz değil mi? Mutsuz olduğumuzda yiyoruz. Niye yiyoruz? Çünkü orada ruhumuzun beslenmeye ihtiyacı var. Oradaki duygusal açlığı yemekle giderebiliyoruz. O zaman duygusal aç, ruhumuz mutsuzsa bedenimiz de mutsuz oluyor. Beden ve ruh ayrı düşünülemez. Birinin canı Canı yandığında, biri acı çektiğinde tutup diğeri de ağlıyor. Beden bizi algılar ve konuşur. Orada farklı hormonlar, yani farklı yerlerde farklı hormonlar çalışıyor. Duygumuza göre farklı hormonlarımız çalışıyor. Bunu enerji boyutunda da anlatacağım çakralarla beraber inşallah ileriki zamanlarda çekeceğim videoda. İşte bu hormonlar çalışmaya başladığı zaman o hücre büzülüyor, küçülüyor ve bağışıklık sistemimizi bozuluyor. Onun için ne yapıyoruz? Öncelikle duygularımızı dönüştürmeye çalışacağız. Önce fark edeceğiz, sonra dönüştüreceğiz. Onları yok sayamayız. Sonra da direnci bırakacağız. Bilinçaltımız görüntüyle çalışır. Nasıl görüntüyle çalışır? Siz kilo alacağım dediğinizde gözünüzün önüne olmayan kıyafetleriniz, daha fazla kilo almış, farklı bir kıyafet türüyle, farklı bir kıyafetle, mesela bir daha büyük bir bikiniyle gözünüzün önüne geliyorsunuz. O zaman ne oluyor? Bilinçaltı bunu alıyor ve sizi o duruma getirmek için çalışmaya başlıyor. Emredersin patronum der. Kiloluyum, kilo alacağım demek yerine ideal kilomdayım, küçülmeye niyet ediyorum gibi kelimeler kullanalım. Bir de yemek yedik, bir tabak mantı yedik, bir tabak makarna yedik. Sonrasında ne yapıyoruz? Hemen suçluluk duyuyoruz değil mi? Kendimizi çok suçlu hissediyoruz. O zaman bu suçluluk duygusu bize daha çok kilo aldırıyor. Onun yerine ne yapıyoruz? Evet, bugün öğlen canım bunu istedi, yedim ama akşam daha hafif yerim, bunu dengelerim deyip o öğünü o şekilde atlatmamız lazım. O suçluluk duygusundan kurtulmamız lazım. Şimdi çok bir de şöyle arkadaşlarımız var çevremizde değil mi? Yemek yer yer ama kilo almaz. Soruyoruz, var öyle arkadaşlarımız, soruyoruz. Aa diyor, ben yerim ama kilo almam ki diyor. Çünkü onun öyle bir duygusu yok, öyle bir korkusu yok. Öyle bir korkusu olmadığı için de kilo almıyor. Biz korktuğumuz zaman işte o frekans, korkunun frekansı aşağıdadır ve orada dolaşırken bile o frekansa yakalanır, o korktuğumuz şeyi gerçekleştiririz. Bu konuştuğumuz konular olsun, aman şu böyle olursa ne yaparım dediğiniz zaman evren size cevap verir. Bir süre sonra bu gerçekleşir ve orada diyoruz ki evet, ben bundan zaten korkuyordum ama ne oldu? Korktuğum başıma geldi diyoruz değil mi? Sonra bir de biz bunu zaten biliyorduk diye övünürüz ya. Aslında onu çekim yasasıyla çekmiş olduk işte.
Evet, bilinçaltı baskıyı sevmez. Çekim yasası öyle bir çalışır ki tam siz mesela diyet yapmaya başladığınız zaman bir türlü yapamazsınız. Neden yapamazsınız? Diyete giriyorum dediğiniz anda size çekim yasası, yan komşunuz börek getirir, iş yerinize arkadaşınız öğlen börek getirir, öbürü yemeğe davet eder. En sevdiğiniz pastalar, börekler, tatlılar oradadır ve siz yine diyet kaldı dersiniz. İşte onun için diyet kelimesi yerine sağlıklı beslenme diyelim, dengeli beslenme diyelim. Bu şekilde bir yola gireceğine inanıyorum. Aynı zamanda işte benim de kilo sorunum son 1,5 yıldır başladı. 1,5-2 yıldır var. Evet, şu anda hallediyorum. Bu şekilde hallediyorum. Çünkü bir rahatsızlık geçirmiştim. O sebeple sonrasında evde kaldım. Evde kaldığım zaman yedim. Yediğim zaman da korktum. Korktuğum zaman da korktuğumu yaşadım. Şu anda inşallah yarı yarıya hallettim. Şimdi bizler günde 90 bin ile 120 bin arası ortalama düşünce atıyoruz boşluğa. Diyelim ki bu düşünce ne olsun? Ah, ben bunu yersem kilo alırım. Makarna yememem lazım. İşte bu mantıyı yedim, kilo alırım. Ekmek yedim, eyvah eyvah. Bu kelimeleri kullandığımız zaman sen kilo alırım kelimesini 70-80 bin civarında kullanırsak belli bir zaman sürecinde sonra ne oluyor? Bilinçaltımız diyor ki emredersin patron diyor, kilo almamız için önümüze her şeyi, bütün olması gereken her şeyi önümüze serer ve biz kilo almış oluruz. Sonra da niye oldu diye sorarız. Evet, bunun için bilinçaltımıza diyoruz ki kodluyoruz. Güvendeyim, güvendeyim. Güvensizlik hissediyorsanız güvendeyim. Değersizlik hissediyorsanız ben değerliyim. Suçluluk hissinizi de fark edin. Onu da fark edin. Fark ettiğiniz zaman evet, yemek yemeyi seviyorum. Ama yemek yerken evet bu yemeği zevkle yerim ve gerekli olan vitamin ve minerallerini alırım. Diğerlerini bırakırım. Bırakmak güvenli bir şey. Buradaki güvensizlik duygumuzu da dönüştürmüş oluyoruz. Yani bedenimize komut vermiş oluyoruz. Yemek yemeyi sevmeme rağmen çabuk doyarım. Yemek yemeyi sevmeme rağmen çabuk doyarım. Çünkü çoğumuz yemek yemeyi seviyoruz. Evet, yani bu sevdiğimiz şeyi inkar ettiğimiz zaman zaten dönüştüremeyiz. Ama çabuk doyarım ve kelimesini kullandığımız zaman orada rağmen kelimesini kullandığımız zaman ve ve rağmenle dönüştürmüş oluyoruz.
Evet, odağımız neyse onu büyütüyoruz dedik değil mi? Odağımızda ne varsa onu büyütüyoruz. Onun için hep kiloyu odağımızda bırakırsak kilolar bizi bulur. Onun için odağımızı farklı şeylere yöneltelim. Bunu bu şekilde bu dönemlerde inşallah geçecek. Evet, hayatta hiçbir şey aynı kalmıyor. Geçen yıl bu zamanlar kim bilir neye üzülüyorduk, bir düşünelim. Bu sene neye üzülüyoruz? Seneye bu zamanları inşallah daha mutlu, daha mutlu, daha huzurlu bir Türkiye'de, daha mutlu, daha barış içinde, sevgi içinde bir dünyaya niyet ediyorum. Hepimiz. Bu konu evet, şimdi kilolarla ilgili söyleyecek daha çok şey var. Ama bunları inşallah başka bir videomda anlatacağım. Kendimizi bunaltmayalım, sıkmayalım bu zor süreçte. Bir de onları kendimize sıkıntı yaparsak ne yaparız? Öfkeleniriz değil mi? Öfkelendiğimiz zaman bu ailemize yansır. Onun için şu günlerin kıymetini bir taraftan da bilelim. Evet, korkuyoruz, üzülüyoruz ama bir taraftan da ailenizle beraber mutlu, huzurlu olmaya çalışın. Birbirimize anlayış gösterelim. Erkekler, beyler lütfen onlar da eşlerine yardım edecektir, inanıyorum. Çocuklarımıza lütfen yok yastığı attın, yok işte oraya onu bıraktın, yok bunu böyle yaptın demeyelim. Bu zor günlerde yanımızda oldukları için, sağlıklı oldukları için şükredelim. Birbirimizin kıymetini bilelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum.